Zübdetü'l Hakaik, hakikatlerin özü, şekval garib, garibin şikayeti. AYNÜLKUDÂT EL-HEMEDÂNÎ. on birinci Fasıl. Varlıkların Allah'ın ilmine olan nispeti. Varlıkta olan her şeyin ezelî ilme olan nispeti, lâ-şey'in, olmayan bir şeyin sonsuz bir şeye nispeti gibidir. Bu sözü arifler şüphe duymayacakları şekilde basiretleriyle tahkiki olarak idrak ederler. Onların idraki, akılların bütün parçadan büyük olur. Yalın olanın varlığı bileşik varlıktan önce gelir sözünü idrak etmesine benzer. Bu önermeler akıllar nezdinde şüphe olmayan sözlerdir. Bunlar akıllar nezdinde açık ve sarih olmasına rağmen hayvanlar bunları idrak etmekten mahrumdur. Zira bunları idrak edecek duyu onlarda yoktur. Nitekim daha ötesine gitmeyip akli tavırda duran kimseler, her varlığın Allah Teala'ya olan nispeti lâ-şey'in, sonsuz bir şeye nispeti gibidir. Önermesini idrak etmekten mahrum oluşları da böyledir. Onlar Allah'ın cüz'iyatı bilmesinin keyfiyeti hakkında şaşırıp doğru yolu kaybetmişler ve cüz'iyatın değişmesinden Allah'ın ilminin de değişmesi gerekir diye zanda bulunmuşlardır.